Kıymetli izleyenlerim, herkese merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Ee, bahçemizde nar ağaçları var. Ee, küçük nar ağaçları, büyük de var da. Ee, bugün bunları bir budayacağız. Ee, tabii ki e, küçük, fazla bir budanacak tarafı yok ama genelde tepeye doğru gidiyor. Onları keseceğiz, bir tepelerini vuracağız. E, budamasını yapacağız. E, budama ile ilgili, e, budamada dikkat edilecek hususlarla ilgili e, kanalıma bir tane video attım. Şimdi budama ne zaman yapılır? Ondan sonra e, iklim e, koşulları yönüyle yine ne zaman yapılır? Ay olarak ne zaman yapılır? Onları e, kendimce izah etmeye çalıştım. Tabi burada uzun uzadıya tekrardan onlardan bahsetmeyeceğim. Direkt budamaya geçeceğim. E, eğer e, ilginizi çekiyorsa o videomuza bakabilirsiniz. Şimdi direkt ben budamaya geçmek istiyorum. Elimizde iki tane e, malzememiz var. Testere ve makas. E, bunları tabi ağaç değiştirirken e, dezenfekte etmeyi unutmayalım. Şimdi şurada üç dört tane bir nar ağacımız var. Hemen çabucak e, budamasını yapalım. Şimdi tabi e, çok uzadılar. Yazın tepeye doğru gidiyor gördüğünüz gibi. E, bunları ben daha önce şuradan vurmuşum ama yine bu e, çok güçlü bir şekilde devam etmiş. E, şimdi onların ucunu keseceğiz. Yine bakınız e, şunlar bayağı uzamış. Mesela şurada nar olsa bunu taşıyamaz. O zaman şöyle e, dışa gelecek yerden böyle bu sürgünlerin uçlarını alıyoruz. Şöyle yine şu içe doğru giden dalları da bir alalım şöyle. Tabii bu çok uzamış. Şu önce şuraları bir alalım. Hatta şunu da, neyse o dursun. Şunların ucunu bir güzelce alalım. Evet. Şunu da alayım şöyle. Şunu da almayı düşünüyorum. Evet. Belki ileride şuradan bunu da kesebiliriz. Bu sene belki birkaç tane meyve olur. Şunun da ucunu şuradan Kesmek istiyorum. Evet, şu da yine bakınız çok, şu içe gideni alalım. Şunu da şöyle alalım. Dışa giden sürgünün az yukarısından şöyle. Evet, yağmur gözün üstüne gelmeyecek şekilde. Evet, şimdilik bu. Yine şu içe gelen dalları da alalım şöyle. Şunu yine şöyle dışa giden sürgünün üzerinden keselim. Şunu da, evet, bu da ters gidiyor. Bunu da şuradan alalım. Evet, şunu da alalım şöyle. Evet. Tabi bunun daha önceden şuradan, belki şu civardan e, boynunu, tepesini vurmak gerekiyormuş ama yapılmamış. Şimdilik bunun budaması tamam. Şu uçları da şöyle tıraşlayalım. Evet. Şöyle şu iç tarafları alalım. Bu, bu şimdilik yeterli. Şuna geçelim. Şunu buradan keselim. Şu ortayı. <laughs> Evet, bunu keselim. Orta aslında şuradan bunu da kessek olur. Bence bunu da bu ortaya alalım şöyle. Bunu alalım ki gücü şu iki dala versin dışarı doğru. Evet, geç kalmışız bunu kesmekte. Evet, şöyle ortasını açtık. Yine şurada dallar var. Ee, yani narda ortalama dört civarı dal koyabiliriz. Yani şu anda alttaki sürgünler de var. Bu dördünü bırakıp şu alttaki sürgünleri kesebiliriz. Şöyle şu şunların uçlarını alalım. Tabii şurada da ceviz var. Aslında bu yani bu, bu ağaçlar çok sık buraya ama zamanında dikilmiş. Kıymetli izleyenlerim, şunu da şuradan keseceğim. Evet. Şimdi ortayı açmış olduk.
Şunun da uçlarını şöyle dışa doğru gelecek şekilde tıraşlıyoruz. Yani ağacımızın dışa doğru büyümesini istiyoruz. Yine şu nar tutsa bunlar e, taşıyamaz. Dolayısıyla evet, bunlar meyve tutsa götürecek güçte dallar değil. Evet, ortayı biraz açtık. Şuna bakalım. Şu da içte kalacak gibi. Yine şu da içte. Evet, şunlar da içte. Şunu da yine şöyle keselim. Şunun ucunu alalım yine. Şöyle şuradan keselim. Şu dışa doğru büyüsün. Yine şunu keselim. Şöyle bunların uçlarını tıraşlayalım. Şunu da alalım. Fena olmadı. Bunun da alttan tabi sürgünler var. dört beş tane bırakıp kalanını kesebiliriz. Yani mesela şunu alalım ki güç şuna binsin. Burada bu altta bir işe yaramayacak. Bu gölgede kalacak zaten. Şu dalın bir parçası. Bunu aldık. Yine şurada obur dallar var. Yine bunlar da bir işe yaramayacak. Şunlar da bir büyüsün. Tabi burayı kazıp şöyle dipten almayı düşünüyorum. Ee, yeni sürgünler çıkmış. dört, iki tane var. iki tane daha bırakıp kalanını kesebiliriz. Evet. Şöyle buralarda fazla bir e, kesecek dalımız kalmadı. Evet, şöyle. Şimdilik e, bu da tamam. E, nar budaması da bu şekilde. Bugünkü paylaşımımız da bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.